Hastalarda ne tür şikayetlere yol açar? Bazı hastalarda hiçbir semptom, şikayet gelişmez. Ama endometriozis karın içerisinde büyüdükçe inflamasyona ve çeşitli şikayetlere yol açabilir. Ne tür şikayetler gelişebilir? Alt karın bölgesinde adet döneminde veya adet öncesinde, adet aralarında sancılar gelişebilir. Cinsel ilişki esnasında bu endometriozis olan bölgelere temas oldukça ağrılar olabilir. Yerleşim yerine göre idrar yaparken veya dışkılamada ağrılar gelişebilir. Yani kısacası kadının hayat kalitesini bozan bir hastalıktır. Bunun yanı sıra bebek sahibi olmayı engelleyebilir. Peki çikolata kisti aynı şey mi? Çikolata kisti halk arasındaki adıdır. Endometriozis yumurtalığı tuttuğu zaman bu yumurtalıkta kist oluşur. İşte buna çikolata kisti denir.